Bir de bu var da bunu izledik mi lan?
Yeni bölüme hoş geldiniz.
Ha.
Yine birbirinden ilginç olaylarla beraberiz. İstanbul beyefendisi şeridinde giderken sıkıştırılıyor.
Hangi birini s**eyim ya?
Ulan adamı herkes sıkıştırdı amına koyayım.
Hangi birinizden kaçacağım ya?
Abi az gül, sıkıcı oluyor. Dur ben seni iyileştireyim şimdi, biraz eğlen. Nerede lan o? <laughs> Ya anlıyorum ben artık öylelerini. Nike'da çalışıyorum abi. Bir kadın var benden 3 yaş büyük ve çok beğendiğim bir kadın. Her gördüğümde ağzımın suyu akıyor denilebilir. Oğlum Harun sakin ol, bir vur damarını kan gitsin amına koyayım ya. Bakışıyoruz sadece, şöyle bir durum var. Rütbe olarak da benden büyük kendisi. E tamam. Ne olmuş yani? Ağzının suyu niye akıyor oğlum? Babam sigarayı falan öğrendi, az sonra ağzıma sıçacak. Ben ne yapacağım? Allah razı olsun yardım et. Ben öldüm herhalde, ne yapacağım ne olur söyle. <laughs> Kaç kaç evden kaç. <laughs> İçmeseydin yavşak. Bana mı sordun içerken? Allah Allah. Ne yapayım? Babanı arayıp dövme mi çocuğu diyeyim? Niye içiyorsun sigara? Evlenirsek maaştan dolayı ezilir miyim diye soruyor herhalde abi. Oğlum maaştan dolayı ezileceğini düşünüyorsan o evliliği yapma zaten. Ya çok beğeniyorum demek istemiş. Fesat şey seni. Ya Adanalı matkap. Biri senin... Umarım bu hafta biri gelir seni sokakta yürürken ağzımın suyunu aktırdın çok beğendim seni desin de bak ortalığı birbirine katmıyor musun? Siz de anasını satayım olay size denk gelince ortalığı yakıp yıkıyorsunuz. Konu ben olduğum zaman da öyle ne var fesat şey seni. Bırak bu ayakları lan. Artık kadınların bu taktiklerini yemiyoruz oğlum biz. Hayırdır? Hayret bir şey ya. Neymiş efendim? Yarram gözü. <laughs> Neyse devam edelim.
Bir motorcu dibimden geçer, bir taksi üstüme sürer, bir minibüs önüme kırar. Bu ne kardeşim ya?
Büyük şehirlerde bu tür olay
<laughs> İstanbul Beyefendisi'nin son halleri.
kaçınılmaz oluyor.
Bu kanal tarafından sağlanan bütün içerikler sadece eğitim ve eğlence amaçlı.
Motorcuların buluşmasında beklenmedik bir sürprizle polis basıyor. Ortaya bu güzel görüntüler çıkıyor. Bazıları da olay yerinden kaçmış.
Ama ben daha seninle burada sohbete başlamadan biraz önceki arkadaşın yaptığı hareketi gördüm. Doğru mu? Hangisi kaçan mı? Ya biraz önceki çocuk. O hep kaçıyor. Ya.
Şimdi işin hikayesi kaçma değil.
O hep kaçıyor.
Benim gördüğüm nokta ne biliyor musun? Ya onun başına bir iş geldi. Sorun bu zaten. Benim kafama takılan noktası bu ya.
Ya ekipte burada teker yapanlar var. Biz onlar çağırmıyor.
Ya tek teker yapıyor.
Tek teker. Şurayı tekerde geçti az önce biri.
Ya buradaki motor...
Gelme dedi. Gelme buraya dedi.
Buradaki motorların %60'ı bizi görünce durmuyor.
Kaçıyor. Plaka kapatıp tekerde geçiyorlar sizi.
Ya bu iyi bir şey mi?
İyi.
Ters şeritten geldiğinin farkında değil.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Motorcuyla hiçbir tartışmaya girmeden olay güzelce çözülüyor.
Oh, çok güzel oldu abim, aynen.
Bak Adi bir de tam önünde duruyor ha.
Hoppala, bekleyelim bakalım.
<clears throat> Abim senin 4 milyon takipçi var. Kepsi. Aylık abone olsa bir aylık sadece 4 milyon çarpı 12 48 milyon yapıyor. Hayır yap biraz, neye götüreceğim parayı? Aynen kanka.
Ne oldu şimdi abi?
Tamam. <laughs> Tamam.
Terse geliyor bir de mutlu oluyor. Kızacaktım, kızamadım.
Aracı sollamak için emniyet şeridine giren motorcu,
Pandemi çok zor geçti ya. <laughs> Çocuklar için amına koyayım. Selamlar abi. Yanıtlarsan çok mutlu olurum. PS5 aldım. Sence PS5 için TV olarak en ideal ne almalıyım? Önerini bekliyorum. Kolay gelsin. Hiç bilmiyorum.
o sırada yine ters olarak emniyetten gelen arabayla karşılaşıyor.
TCL al, TCL. <laughs> Hayır bu arada harbiden TCL'in gamer televizyonları var. FPS bir takım özellikleri var. Bak ona. Bak fiyatı da iyi. Fiyat performans ürünü. Araştır. 4K HDMI 2.1 TV lazım diyor. Ha o anlamda oğlum, adam direkt model soruyor lan. Ayıp okumuyorsun Milf abim benim. Aşık 3 santim kordi nokta nokta yazmış. Abi kaç yıl önce bir kız için onu sevdiğimi söylemeni istedim. Kesin de kızı attım, tepki vermedi. Ben de niye engellemedin dedim. Tuğkan abi söylemiş. <laughs> Hay Allah'ım ya. Oha!
Bu motorcu tırla aracın karıştığı bir kör nokta kazasına denk geliyor. Polis olayın görüntülerinin çekilmesini istiyor. Yaralı durumu yok.
Yok. Ahmet abi kayıtta kayıtta. Kamera kayıtta.
Kayıtta mı?
Ha, ben sana atarım.
Lan adam çeksin telefonuyla işte videoyu.
Daha genişten. Daha genişten fotoğrafları alın. Kavşak görünecek şekilde daha genişten.
Çalışıyor abi şu anda.
Tamam peki. O sırada çalışıyor muydu?
Ha belki kaza anını görmüştür diye söylüyor olabilir.
Yol sırada çalışmıyor. Daha şimdi geldim.
Ha, şimdi geldim.
Aynen.
Ha.
Daha geniş açıdan al, kavşak tam görünsün.
Tamam.
Kazayı yapan kişi motorcunun tanıdığı birisi ve ona yardımcı olmak için kamera kayıtlarını gönderiyor.
He, tanıyormuş lan.
Kaza olmuş da. İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Nasıl bir ortam lan?
Hani şey Ahmet abi bizim şu kamera kaydını vereceğim ona. Yardımcı olacağım. Tamam, kendine iyi bak, bay bay.
Hepsi birbirini tanıyor harbi.
Kör yerinde kalmış da vurmuş.
Tukan abi söylemişti de ben söylesem içimden geçeceksin yani dedim. Evet dedi. Ona ben söylettim dedim. Cevap yok. Ne diyeyim abi kıza? Al bu klibi madem kız her şeyi okey diyor benimle ilgili. Neydi kızın adı? Kızın adını söylesene bir.
Şuraya bak ya. Bu araba toplanır mı be?
Tabii ki onların da dikkat etmesi gerekiyor.
Tamam ha tamam ya.
Yine makas atan araç ve yine şerit ihlali.
Oo.
Kadın sürücünün sağ aynasının kapalı olduğunu fark eden motorcu hemen müdahale ediyor.
Abla aynan kapalı. Aynen.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sık sık gördüğümüz, sizlerin de yaşadığı, genelde R25, MT-25 kullanan bu kişilerin gerçekten neyi amaçladığını merak ediyorum.
Bak şimdi.
Tuhaf bir tayfa ya. Kaza yaptırmasın bize, korkuyorum, aynamdan kayboldu. Şimdi bir yerden önüme fırlar o. Şu an o korktum. Bak bak nasıl gaz veriyor. Motora oturmayı bilmiyor. Hareketlere, artistliklere bak. Bak bak. Kaza yaptıracaktı bize ya.
Onun gibi hareketler yapmayarak hem kendisini
Üf, kapatıyorum bunları ya. Yorumlayacağımız bir şey de olmuyor abi. Sıkıldım ya.